Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Abdullah Ağar, Hakan Fidan'la ilgili şok gerçeği açıkladı. Öyle bir şey yapmış ki felaketin kıyısından dönmüşüz. Değerli izleyenler, Haber Global yayınına katılan Abdullah Ağar, MİT eski Başkanı Hakan Fidan'ın büyük bir felaketin önüne geçtiğini söyledi. Hakan Fidan'ı Irak'ın kuzeyindeki Suriye'nin kuzeyindeki mücadele alanlarında PKK'ya darbe indiren ismi nasıl güvercin olarak tanımlıyorlar anlamıyorum. Bakanlıklar belirlenmeden önce İçişleri Bakanlığı için ismi geçti ama ben Dışişleri'ne atanması daha doğru olacaktı. Dışişlerinin başına geçmesini çok anlaşılabilir buluyorum. Böyle bir figürün bakan olması bence doğru bir hamle. Hakan Fidan MİT döneminde istihbarat diplomasisi rolü üstlendi. Hatta öyle bir rolü var ki dünyanın iki en güçlü istihbarat servisi başkanlarını Ankara'da bir araya getirip nükleer savaşı önledi. Buraya gelip pazarlık yaptılar Hakan Fidan aracılığıyla bunlar oldu dedi. O görüşme neydi? 2022 yılının Kasım ayında Ankara'da CIA Direktörü Bill Burns ve SVR Başkanı Sergey Narışkin arasında Hakan Fidan önderliğinde bir görüşme gerçekleşmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.